Naim Babüroğlu, Cumhurbaşkanlığı Seçimleri ve Atatürk Türkiye'si. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçimi hakkındaki ilk düzenleme 29 Ekim 1923'te yapılır. 29 Ekim 1923 Pazartesi günü saat 20.30. Bir çekimser 158 oyla anayasa değişikliği onaylanır. Yaşasın Cumhuriyet nidaları ve alkışları ile Cumhuriyet ilan edilir. 15 dakika sonra oylamaya katılan 158 üyenin oy birliğiyle Ankara Milletvekili Gazi Mustafa Kemal Paşa Cumhurbaşkanı seçilir. 1927, 1931 ve 1935'te Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle Atatürk yeniden Cumhurbaşkanı seçilir. 11 Kasım 1938 günü saat 11. Kurucu lider Atatürk'ten sonra Türk İstiklal Savaşı'nın Batı Cephesi Komutanı ve 14 yıl başbakanlık yapmış olan İsmet İnönü ikinci adam olarak Cumhurbaşkanı seçilir. Atatürk'ten sonra Cumhurbaşkanı'nın hemen ertesi günü seçilebilmesi, Türk parlamentosunun bir kriz anında gösterdiği büyük bir başarıdır. 22 Mayıs 1950 Celal Bayar 3. Cumhurbaşkanı seçilir. Bir kriz yaşanmaz. 27 Mayıs 1960'da parlamentoyu kapatan subayların oluşturduğu Milli Birlik Komitesi, fiili olarak yasama görevini üstlenerek devleti yönetir. 26 Ekim 1961 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde baskı altında yapılan oylamada tek aday olan Cemal Gürsel 4. Cumhurbaşkanı olur. 1965'te Adalet Partisi zaferle seçimden çıkar. 28 Mart 1966'da Cevdet Sunay Cumhurbaşkanı seçilir. 6 Nisan 1973 Emekli Deniz Kuvvetleri Komutanı Fahri Korutürk 6. Cumhurbaşkanı olur. Kriz yaşanmaz. 7. Cumhurbaşkanlığı seçimi kördüğüme dönüşür. 1980'de derinleşen kriz aşılamaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi 115. turda bile Cumhurbaşkanı seçemez. 12 Eylül 1980'den 6 Kasım 1983 milletvekili genel seçimlerine kadarki süre Türk Silahlı Kuvvetleri'nin fiili iktidarı dönemidir. 7 Kasım 1982 Yeni anayasa referandumu yapılır. Orgeneral Kenan Evren Cumhurbaşkanı seçilir. 1989'da yerel seçimlerde Anavatan Partisi oyları %21'e kadar düşer. Buna rağmen mecliste çoğunluğu elde bulunduran iktidar partisi ANAP, lideri Turgut Özal'ı 1989'da Cumhurbaşkanı seçer.
Turgut Özal 17 Nisan 1993'te vefat eder. 16 Mayıs 1993'te Başbakan Süleyman Demirel, koalisyon ortağı Erdal İnönü'nün de desteğiyle Cumhurbaşkanı seçilir. 2000'de Cumhuriyet'in uzlaşma refleksi devreye girer. İktidar ve muhalefetteki siyasi partiler örnek bir uzlaşma sergilerler ve Anayasa Mahkemesi Başkanı Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı seçilir. Ve 27 Nisan 2007 Türkiye'nin 11. Cumhurbaşkanı için ilk tur seçimi yapılır. Toplantı yeter sayısı olan 367 bulunmadığı gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi birinci turu oylamayı iptal eder. 28 Ağustos 2007 Seçim yasasında yapılan değişiklikle Abdullah Gül 3. turda Cumhurbaşkanı seçilir. 2007 seçimleri bir dönüm noktasıdır. İktidarla muhalefet cepheleri arasında derin bir uçurum oluşur. 2007 Cumhurbaşkanı seçiminde açılan fay hattı, 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar daha da derinleşir. Cumhuriyet tarihinde ilk kez toplumda bu denli derin bir ayrışma ve kutuplaşma ortaya çıkar. 10 Ağustos 2014 Adalet ve Kalkınma Partisi lideri Recep Tayyip Erdoğan, ilk kez halkın oyu ile Cumhurbaşkanı seçilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarafsızlığı sürekli tartışma konusu olur. 16 Nisan 2017 Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğiyle Erdoğan başkanlık sistemi için Türkiye'yi referanduma götürür. Referandumda az bir farkla dünyada örneği olmayan Türkiye'ye özgü başkanlık sistemine evet denilir. Yapılan düzenleme ile Cumhurbaşkanı hem parti başkanlığı hem de Cumhurbaşkanlığı makamını birlikte yürütmeye başlar. MHP lideri Bahçeli'nin önerisiyle seçimler 3 Kasım 2019 yerine 24 Haziran 2018'e alınır. 24 Haziran 2018 Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinde Erdoğan %52.6 ile Cumhurbaşkanı seçilir. 29 Ekim 1923'te kurulan Cumhuriyet yerini Türkiye'ye özgü başkanlık sistemine bırakır ve artık Cumhur İttifakı vardır. 2023 seçimleri. Anayasada bir kişi en fazla iki kez Cumhurbaşkanı seçilir hükmü vardır. Erdoğan tekrar aday olamıyordu. Buna rağmen Erdoğan üçüncü kez adaylığını koyar. CHP stratejik hata yapar ve karşı çıkmaz. 2023'te Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı olur. Toplumda kutuplaşma ve gerginlik zirvededir. 2025 Türkiye erken seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi atmosferine girer.
Anayasaya göre Erdoğan'ın dördüncü kez aday olması mümkün değildir. Anayasa değişikliği süreci yürütülür. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, CHP'nin Cumhurbaşkanı adayıdır. İmamoğlu en güçlü aday olarak toplum tarafından da kabul görür. Ve 18 Mart 2025, Türk siyasi tarihinde bir kilometre taşı. İmamoğlu'nun üniversite diploması iptal edilir. Cumhurbaşkanı olma koşulları ortadan kaldırılır. Aynı gün kutlanan 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi de gölgede kalır. 19 Mart 2025 İmamoğlu ve belediyedeki yakın çalışanları gözaltına alınır. Türkiye'de uzlaşma ve istikrar artık tümüyle yok olmuştur. Türk milletinin tabiat ve adetlerine en uygun yönetim Cumhuriyet idaresidir demişti Atatürk. Demişti ama dinleyen olmadı. Ve Türkiye artık Atatürk'ün bu tanımındaki Cumhuriyet Türkiye'si değildir. Tarih ulusların tarlasıdır. Ne ekerseniz gelecekte onu biçersiniz. Fırtına ekerseniz deprem biçersiniz. İdama mahkum edildiğinde 39 yaşındaydı. Yokluklara, engellere ve nankörlüklere rağmen İstiklal Savaşı'nı zaferle sonuçlandırdı. Eğer umudunu bir saniye bile yitirseydi, Türkiye olmayacaktı. Atatürk demek, umut, umut, umut demektir. Umudunuzu sakın kaybetmeyin.